Bursa Mollarap Mahallesi'nden Balaban Bey Kalesi civarından başlayıp Maksem Meydanı'na kadar devam eden yol boyunca birçok tarihi ve kültürel zenginlikler barındırıyor. Bu yolculuk esnasında bahsedebileceğimiz bazı önemli yapılar ve çevre görünümleri şunlardır. Balaban Bey Kalesi Bursa'nın Osmanlı dönemine ait önemli yapılarından biridir. Kale Bursa'nın fethinden sonra Osmanlı askerlerinin yerleştiği ilk bölgelerden biri olarak bilinir. Kale çevresinde Osmanlı dönemine ait birçok eski ev ve yapı kalıntıları bulunmaktadır. Mollarap Mahallesi Bursa'nın eski mahallelerinden biridir ve birçok tarihi ev ile doludur. Bu mahallede Osmanlı mimarisinin izlerini görmek mümkündür. Tarihi ahşap evler ve konaklar mahalleye nostaljik bir hava katmaktadır. Ancak bazıları zamanla yıkılmış veya restore edilmiştir. Maksem Meydanı Bursa'nın tarihi merkezlerinden biridir ve çevresinde birçok tarihi yapı bulunmaktadır. Meydan adını Osmanlı döneminde su dağıtım merkezi olan Maksemlerden almıştır. Burada eski Bursa evlerinin yanı sıra restore edilmiş birçok tarihi yapı bulunmaktadır. Bu güzergah boyunca Osmanlı döneminden kalma birçok tarihi ev ve eser bulunmaktadır. Bu evler genellikle ahşap yapılar olup zamanla bazıları yıkılmış, bazıları ise restore edilerek korunmuştur. Yolculuk boyunca Bursa'nın tarihi dokusunu ve doğal güzelliklerini gözlemleyebilirsiniz. Eski Bursa'nın dar sokakları, tarihi çeşmeler ve camiler şehrin zengin kültürel mirasını yansıtır.
Bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. İyi seyirler.